Ferit geldi. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne.
Bunu yüzüme bakarak söylesene.
Ne oluyor burada? Ne bu?
Düğünümüz Ayşe. Sakin ol. Bana güven.
Ferit, ne oluyor? Hande, sakin ol canım.
Ya bu ne kepazelik ya? Ya bu ne rezalet ha? Ne yapıyor bu çocuk?
Anne iyi misin? Ha? Anne müdahale edeyim mi? Daha fazla rezillik çıkmadan bir şey yapayım mı? Allah'ın aşkına bir şey söyle anne.
Dalından düşen yaprak rüzgarın oyuncağı oldu.
Gel Ayşe.
Ferit.
Cümbüş başlasın Azade Sancakzade.
Ya bir dakika, bir dakika.
Bir dakika.
Ya sen ne yapıyorsun? Maksadın ne?
Lütfen sakin olur musun Hüseyin?
Ben kızınıza söyledim onunla evlenmeyeceğimi.
Ya senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Benim kızım oyuncak mı?
Hüseyin bırak. Yeterince rezil olduk herkese zaten. Hadi kızım gidiyoruz.
Anne! Bizim düğünümüz bu. Birazdan karı koca olacağız.
Olmayacağız Hande. Sen de biliyorsun ki bitti.
Ferit. Kim bu kız? Niye bana bunu yaşatıyorsun?
Sen kimsin ya? Benim düğünüme ne cesaretle gelinlikle geliyorsun, utanmıyor musun? Ben...
Hande, daha fazla tatsızlık çıkarmadan çekil lütfen.
Ben çekileyim. Ben... Düğünümüze başka kızla gelen sensin. Ama çekilmesi gereken benim. Öyle mi?
Evet, öyle. Ayşe.
Oğlum ne yapıyorsun?
Abi sonra konuşuruz.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Ferit!
Ayşe! Ayşe durur musun lütfen? Ayşe, Ayşe, Ayşe lütfen.
Bütün bunları bilseydim seninle asla buraya gelmezdim. Ya sen beni bildiğin ateşe atmışsın.
Haklısın, özür dilerim ama dinle.
Özür mü? İçeride seninle evlenmeye bekleyen gelinlikli bir kadın var ya. Özür mü diliyorsun benden?
Bak ben ona kendisiyle evlenmeyeceğimi söyledim. İnadına gelmiş. İnadına toplamış bu kadar insanı buraya.
Birine güvenmenin bedeli bu kadar ağır olmamalı ya. Tabii parası yok bu kızın dedin. O yüzden gerisini düşünmedin değil mi?
Hayır. Hayır, bu kadar basit değil.
Bence de değil. Daha ağır, daha acı.
Evet. Daha acı.
Senin hiç mi gururun yok ha? Hala nikah deyip duruyorsun.
Yaktınız kızımızı ya. Mahvettiniz bizi.
Görüyorsunuz değil mi? Biz de ne olduğunu anlayamadık.
Ben sana anlatayım Adnan Bey. Bütün Antakya'yı topladım benim otelime. Ailece bizi rezil ettin. Kızımı rezil ettin, beni rezil ettin. Hadi kızım gidelim ya. Hadi.
Bu rezaleti durduracak hiçbir şey yapmayacak mısın Azade?
Anne.
Anlaşmayı falan unut. Gelinliği kargolarım.
Ayşe! Ayşe niye anlamıyorsun? Beni zor durumda bırakma lütfen. Mecbur kaldım diyorum. Bak hiçbir şey göründüğü gibi değil. Ya ben mecbur kalmasam böyle bir şey yapar mıyım?
Yeter be.
Aldattı beni.
Kızım sakin ol. Yavrum sakin ol kızım.
Oğlum hiç yakışık alıyor mu? Ha, ne yapıyorsun sen?
Ben kararımı verdim baba. Sevdiğim kızla evleniyorum.
Benim buna rıza göstereceğimi mi sanıyorsun sen?
Kimseden rıza beklemiyorum anne.
Ferit! Ferit! Evlenmeyeceksin bu kızla. Evlenemezsin.
Kalpte bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen. Dursa dünya, dönse devran, bu günahı silmez.
Kalp Yarası A T V'de.